Değerli izleyenler, Ermenistan'da muhalefet bir kez daha sokaklara indi. Paşinyansız Ermenistan sloganıyla bir Mayıs'tan bu yana protestolar sürüyor. Muhalifler parlamentoya giden yolu kapatmak istedi. Parlamento ve Dışişleri Bakanlığı'na girmeye kalkıştı. Polis eylemlere müdahale etti. Bazı göstericiler gözaltına alındı. Durum nedir, ne aşamada? Hemen dönüyoruz. Fatih Avanos bekliyor bizi. Fatih, Ermenistan'daki son gelişmeleri senden dinleyelim.
Serpil Dizdarlar, iki bin yirmi bir yılında olduğu gibi iki bin yirmi iki yılında da yine Ermenistan'da Erivan sokakları, Gümrü sokakları bir kez daha hareketlenmeye başladı. Özellikle Mayıs ayında İşçi Bayramı ile birlikte başlayan protesto gösterileri bir anda iktidar karşıtı gösterilere doğru evrilmeye başladı. Dün de özellikle Erivan sokaklarında ana arterler, Kiev Köprüsü ve yine parlamentoyla Dışişleri Bakanlığı'na giden yollar kamyonlarla kapatıldı. Barikatlar kuruldu. Özellikle bir takım göstericilerin e, parlamentoya girmeye çalıştığını gördük. Bir baskın gerçekleştirmeye çalıştığını gördük. Diğer taraftan yine Dışişleri ve İçişleri Bakanlığı'na da yine zorla girmeye çalıştıklarını gördük. Ermenistan polisi olaylarla ilgili geniş çaplı aslında e, müdahaleye başladığını ifade edelim. Olayların büyümemesi için. Çünkü iki bin yirmi bir yılında da özellikle Karabağ Savaşı'ndan sonra iki bin yirmi Aralık ayından itibaren iki bin yirmi bir Mayıs ayına kadar bu gösteriler sokaklarda devam etmişti. Oturma eylemleri vardı, sivil itaatsizlikler vardı ve erken seçim çağrıları vardı. O çağrıların ardından Haziran iki bin yirmi birde Ermenistan bir erken seçime gitmiş ve Nikol Paşinyan yönetimindeki iktidar elli üç virgül dokuzluk oy oranıyla ezici üstünlükle yeniden iktidar olmuştu. Bu kez de yine bölgede barış çalışmaları, Azerbaycan'la Ermenistan arasında devam eden barış görüşmelerinin yanı sıra sınırların belirlenmesi için devam eden müzakere sürecinin hızlanmasıyla birlikte Erivan'da muhalifler bir kez daha sokaklara indi. Ve sloganları şu şekilde: Paşinyansız bir Ermenistan hedefi burada ifade ediliyor. Sokaklara inenlere baktığımız zaman da genel itibariyle Serj Sarkisyan yanlıları olduğunu görüyoruz ve yine Koçeryan yanlarının da sokaklara indiğini görüyoruz. Tabi burada Avrupa'nın Ermenistan'la Azerbaycan arasındaki barış görüşmelerinde inisiyatifi eline almasıyla birlikte Erivan'da bir takım güçlerin aslında bu görüşmelerden rahatsızlık duyduğunu görüyoruz ve bir kez daha Karabağ Savaşı'na giden süreçte yetkili etkili olan hem askeriyede hem de sivilde e, bildiğiniz gibi Sarkisyan yönetiminin bir kez daha yönetime gelmesi için çabalar olduğunu görüyoruz ama Erivan'da geçtiğimiz yıl bu anlamda yapılan seçimler Nikol Paşinyan'ın yürüttüğü politikanın destek gördüğünü de gösteriyor. Bunun da altını çizelim Serpil Dizdarlar.
Fatih Avanos'a teşekkür ediyoruz. Ermenistan'da muhaliflerin protesto gösterilerini ve taleplerini aktardı bize.